Eğer bir sistem getiriyorlar ve bu sistemi beğenmiyorsanız hayır deme seçeneğinizi elinizden alıyorlar. Direkt PKK'lı ya da FETÖ'cüsün. Çünkü sen hayır diyorsun. Vatanın, milletin hainisin. Sonra değiştirdiler. Yok yok, vatan haini değil de FETÖ de hayır diyor. Bana ne? Yani yukarıda ben Allah'ın varlığına inanan bir adamım. Ben inanıyorum. FETÖ inanıyorsa Allah yok mu diyeceğim ya? Ya böyle bir şey var mı? Bu kızgınlıkla İzmir Marşı'nı yapmaya karar verdim. Çünkü parlamenter sistemi getiren benim dedelerimdi. Onlar parlamenter sistemi getirmişler, bir cumhuriyeti getirmiş. Şimdi ben başkanlık istemiyorum. Ya ben bunu dediğim günden itibaren muhalif olmuş oluyorum. Hükümete karşı olmuş oluyorum. Vatan haini olmuş oluyorum. FETÖ'cü olmuş oluyorum. PKK'lı olmuş oluyorum. Olmuş oluyorum, olmuş oluyorum. İzmir Marşı'nın doğma sebebi budur arkadaşlar. Bir popüler olma sevdalısı beni İzmir Marşı'yla dinlesinler değil. İyi ki yapmışım. Dedelerimizi anmak, Kurtuluş Savaşı sonrasında